Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'un kapanmasının nedenini konuşmak istiyorum. Çok hırslandım. Birincisi, Roblox sapık sapık şeyler yüzünden kapanmış. Alakası yok. Sen çocuğun eline bu cihazı veriyorsun ve korumasını almıyorsun. Sen suçlusun. Bakın, ben on bir yaşında bir kız çocuğuyum. Ve annem ve babam benim tabletimden kontrol yapıyorlar. Yani cihazdan kontrol ediliyorum ben. Başka bir cihazdan. Ve siz çocuğunuzu bunu kontrol etmeyip bunu kontrol etmeyip niye çocuğunuza e, niye hani başka insanların oyununu niye elinden alıyorsunuz? Lütfen yapmayın. Roblox benim en sevdiğim oyun. Yani bu oyunun hiçbir zararı yok. Benim annem ve babam olsaydı bu şikayette de annem ve babam bulunurdu. Ama yok. Çünkü benim annem ve babam kızının kontrollerini alıyorlar. Yani benim Tuğberk kardeşimin kontrollerini alıyorlar. Siz çocuğunuzun kontrolünü almayıp niye suçsuzlara ceza çektiriyorsunuz? Bunu hiç anlam veremedim. bin beş yüz tane, hatta bundan da fazla Roblox oyuncusu bundan şikayetçi. Bunun içinde dört beş tane, hatta hadi atıyorum yirmi tane sapık var. Birkaç tane korku oyunu var diye niye yasaklıyorsunuz? Bunu hiç anlayamadım. Ve şu an ben V N P, V N P diye bir uygulama indirdim. Bundan oynuyorum. Ve bu uygulamanın da zararı çokmuş. Öyle dediler. Bununla ilgili video attım. Girip bakarsınız. Demişler ki faturana ceza geliyor ve senin kötü anlarını paylaşıyorlar. Benim bir kötü anım yok. Ee, ve Roblox yani tüm tedbirleri alıyor. Hadi Roblox değil, başka uygulamalar olsun. Instagram yasaklandı. Instagram'da gibi bir sürü webplay var. O ondan yazışabilir. Hani sapık her yerde var. Atıyorum sokakta bir sürü sapık var. Yani gidip onları da e, onları da eve tıktın diye. Suçsuzları da sapık olmayanları da mı eve tıkacaksın? Lütfen bunu bana söyleyin. Yani çok saçma olaylar yapıyorsunuz ve bu Roblox oyuncuları bundan değil. Benim kardeşime Robux almıştık ve Robux'ları şu an boşuna duruyor. Belki de hesabına geri aldığında Robux'ları olmayacak. Yani hani özgürlük vardı Türkiye'de? Hani biz özgür yaşayamıyoruz ki şu an. İstediğimiz oyunu oynayamıyoruz, istediğimiz yere giremiyoruz. Tamam, e, şeyden şikayetçi olabilirsiniz. Evet, sapık çok dolu. Ama ben e, on bir yaşıma, hatta ben altı yaşımdan beri Roblox oyuncusuyum ve bunu hiç görmedim.
Ee, evet var, biliyorum. İnternette görüyorum. Ama muhatap olmazsam, annem ve babanın koruması olduğu zaman ben giremem. Hem de niye gireyim? Sen çocuğuna güvenlik tedbiri almazsan çocuğun tabii ki girer. Sen çocuğuna telefonu veriyorsun. Geçiyorsun bir köşeye. Çocuğuna ne şey yapıyorsun bilmeden, oyunu araştırmadan bizi ya, e, çocuğu yargılıyorsun. Roblox kapansın diyorsun. Roblox'un hiçbir suçu yok. Gerektiğinde hatta bakın. Şuraya mesela bir şey yazayım. Ne diyeyim? Ee, küfür yazayım. Argo kelime. Ama videoya kötü içerik olabilir. Mesela böyle bir şeyler yazayım. Sansür koyuyor Roblox. Saçma şeyler yazdığınız zaman. Sansür bunu koyuyor. Yani bunu anlamanız lazım. Ebeveynler lütfen biraz anlayışlı olun. Benim annem ve babam bundan hiç şikayetçi değil. Annem ve babam biliyor Roblox'un nasıl bir oyun olduğunu. Çünkü girip bakıyorlar. Ee, beni takip ediyorlar. Ee, çocuk uygulaması diye bir şey var. Onu da öğreteyim. Girip bir araştırın. Sonra lütfen Roblox kapansın. Öyle deyin, bir araştırın. Bir aile demiş ki ben çocuğumu gözetliyorum. Hiçbir şey yok demiş. Ama öbür ebeveynler ise çocuklarına sormadan, takip etmeden, hiçbir şey bilmeden geliyorlar Roblox'a, diyorlar ki Roblox sapık bir oyun. Roblox öyle bir oyun değil. Hani şu an benim oynadığım oyunun ne zararı var? Söyleyin. Refleksin gelişiyor. Bakın mesela ben şu an refleksimi geliştiriyorum. Hem dikkatli oluyorsun, sosyalleşiyorsun. Ee, doğal afet oyunu var. Doğal afet oyununda bakın bizim öğretmenimiz bile dedi ki Roblox oyununda çok eğitici oyunlar var. Gidip onu oynayın. Siz geliyorsunuz Roblox'u kapatıyorsunuz. Yani herkes üzülüyor bu. Bir sürü yerde Roblox oynuyorlar. Türkiye'de niye kapanıyor? Çünkü mesela Amerika'da falan, Japonya'da falan Roblox oynayanlar hala var. Ee, ve onun dışında oradakiler çocuklarını takip ediyorlar. Ama Türkiye'de çocukların eline cihazı veriyorlar. Hiçbir şey yapmadan e, Roblox kapansın diyorlar. Bakmadan Roblox'u yargılıyorlar. Sen neyi gördün Roblox'un? Neyini gördün? Ve neyini yargılıyorsun? Bunu sormak istiyorum. Bak saygısız da konuşmuyorum. Lütfen yorumlara kötü şeyler demeyin. Tamam, Roblox kapandı. Instagram kapandı. Ben Instagram kullanmıyorum. Kullanan kişilerin çok şikayet ettiğini görüyorum. Daha öncesinde YouTube kapandı. Sonra Twitch kapandı. Yani hani Türkiye'de özgürdük biz? Hani özgür bir ülkeydik biz? Neremiz özgür şu an? Lütfen bizi kısıtlanıyoruz şu anda.
Yani sen niye gelip çocuğuna kontrol almadın diye Roblox'u yargılamadan, bakmadan, ay bakmadan yargılıyorsun? Neden lütfen? Yani Roblox'un ge- gerekli önlemleri alıyor. Hatta benim geçenlerde hesabım bile banlandı. Bir denemek için girdim. Bakın böyle e, Roblox'ta tişört yapılıyor. Üstümdeki tişörtü ben yaptım. Ve bu tişörte kendi fotoğrafını koyamıyorsun. Koysan Roblox senin hesabına ya uyarı gönderiyor ya banlıyor. Bunu üç kez tekrarlarsan Roblox seni ya uyarır ya banlar. Lütfen bunları araştırın ve Roblox'u öyle yargılayın veya başka uygulamaları. Yani ben sadece Roblox'u savunmuyorum. Instagram'da ne vardı? Orada S M A hastaları çocuklarının şeyleri vardı. Sonra orada insanın işi vardı. Benim de YouTube'da şu an bir işim var. Yani çok büyük bir iş değil ama ben YouTube'da vakit geçirmeyi seviyorum. İleride YouTube kapanacak deniliyor. Hatta yani artık Kuzey Kore gibi olacakmışız gibi geliyor bana. Kuzey Kore'de neler yaşandığını inşallah biliyorsunuzdur. Kuzey Kore'de YouTube'a, Instagram'a, Ko- e, ay Roblox'a bile girilmiyor. Yani Kuzey Kore gibi mi olmak istiyorsunuz? Yani büyükler, sizin Instagram'ınız kapandı. Böyle bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ah, bu da bizim Instagram'ımız gibi. Sayın. Anlayın, tamam mı? Bakın. Ee, böyle bilmediğiniz şeylerde lütfen ön yargılı olmayın. Bu, ben Roblox'u acayip seviyorum. Ve Roblox'u da devam edeceğim. Yani ben iş, elimiz, mesleğimi sahibime, e, mesleğimi elime alana kadar Roblox oynamaya devam edecektim. Ancak edemiyorum çünkü yani Roblox'a giremiyorum. Artık V N P ile girebiliyorum. V N P uygulamasına çok güvenmiyorum açıkçası. Daha, daha deminki de, daha deminki dediğim gibi neymiş? Faturalara ceza geliyormuş. Ee, ve şey senin kötü hamleni alıyormuş. Tamam, çocuğun V N P'yi indirdi, Roblox oynamaya devam etti. Faturalarına ceza gelecek. Yani çok saçma bir durum. Acayip saçma. Yani ben böyle bir şey görmedim. Yani sen niye kapatıyorsun bilmeden Roblox'u? Galiba Recep Tayyip Erdoğan kapattı bildiğim kadarıyla. Ve biz bundan şikayetçiyiz Roblox oynayanlar olarak. Hiç hoş bir şey değil. Hem Sen Instagram'ı kapatıyorsun. Büyükler bağırıyor çağırıyor diye geri açıyorsun. Madem bu çocukların hakkı var oyun oynamaya. Bakın. Bak oyun attı, gördün. Gördünüz mü? Lütfen yapmayın. Bakın beni oyun attı şu anda. Ben çıkmadım. Yani hayır. Roblox zaten acayip değişti. Bir kere daha oldu bu olay. Sonra geri açıldı. Lütfen Roblox geri açılsın. Roblox çok sevilen, çok hem eğitici hem çocukların sevdiği bir oyun. Niye yapıyorsunuz? Sen kendin gir Roblox'ta neler var neler yok. Bir bak sonra yorumla. Hani nedense sonuç olmaz diye bir şey var. Sen de neden olmadan sonuç yapıyorsun. Yani çok saçma. Lütfen bunu bir değerlendirelim. Ben Roblox oynamaya devam etmek istiyorum. Roblox'ta matematiksel oyunlar, e, roleplay oyunları, sosyalleşme oyunları, hatta daha fazla örnek oyunlar var. Yani o kadar güzel oyunlar var ki sen gidiyorsun çocuğuna P U B G oynatıyorsun. P U B G, e, atıyorum Call of Duty falan. Benim kardeşim Call of Duty oynuyor ve bundan hiç şikayetçi. Roblox'tan hiç şikayetçi değiliz. Lütfen geri açılsın Roblox. Biz Roblox'u seviyoruz. Hatta yani anneme Roblox'u gösteriyorum. Seve seve gösteriyorum. Yani Roblox'un hiçbir suçu yok. Hiç zerre suçu yok. Lütfen Roblox geri açılsın. Hatta size örnek birkaç oyun göstereceğim. Bakın arkadaşlarımın hiçbirisi oyuna giremiyor. Ve bakın şimdi. Size o kadar güzel bir oyun göstereceğim ki. Yani çok güzel bir oyun. Bakın. E, de, e, mesela sel olduğunda ne yapılır gibi bir şey bu ama lav. Lavlısı. Çocuğunuz buna giriyor. Kardeş olmayan çocuklar falan Roblox'ta eğleniyor. Lütfen kapanmasın. Örneğin bakın lav geliyor ve tırmanmaya çalışıyorlar. Gördünüz mü? Ama burada oynayanların hepsi yabancı. Çünkü Türkiye'de yasaklandı. Lütfen Roblox geri açılsın. Kendiniz bir yorumlayın. Bir bakın, ondan sonra yorumlayın. Roblox'un hiçbir suçu yok.